Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için daha önceden Gönder uygulaması üzerinden bir alışveriş gerçekleştirmiştim. Bu video bayağı bir beğeni aldı ve mesajlarınızı aldım. Ondan dolayı şimdi iki yeni uygulamamız var. Onlar üzerinden indirimlerimiz var. Onları gerçekleştireceğim. Hem birkaç eksiğim var hem de sizler için uygulamayı denemiş, birlikte görmüş olacağız. İlk olarak Getir uygulaması üzerinden 40 TL'lik alışverişlerinizde 30 TL'lik indirim bulunuyor. Bu güzel bir indirim. Eğer sizin de eksikleriniz varsa buradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda şu üst bölümde değişik indirimler bulunuyor. Siz daha fazla alışveriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an size göstermek amaçlı. Sadece şu an buradan bir kıyma alacağım. Eksik olarak. Kıymayı giriyorum arama butonuna. Navet'in 22 TL'ye kıyması var. 2 paket alacağım ondan. Şimdi seçiyorum. Evet. 45 TL tuttu fiyatımız. Devam diyorum. Şimdi burada benim kart bilgilerim, adres bilgilerim de ekliydi. O yüzden sipariş tamamlıyorum. Dediğim gibi buton var. İkinci aşamada ilk siparişlerinizde 30 TL'lik indirimi seçtiğinizde, ben şimdi seçtiğim için gözükmüyor. Onu seçerseniz indirim size uygulanmış olacak. Aynı zamanda burada farklı indirimlerde dediğim gibi bulunuyor. Siparişimizi bu şekilde sonlandırmış oluyorum. Şimdi biz aynı zamanda uygulama üzerinden aktif olarak siparişinizin ne durumda olduğunu görebiliyorsunuz. Nerede olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir güzelliği var. Aynı zamanda fiyat olarak da güzel uygulama. Sizler de kullanmak isterseniz dediğim gibi bakabilirsiniz. Şimdi bir sonraki uygulamamıza bakacağız. Trendyol. Biliyorsunuz Trendyol şu son zamanlarda güzel indirimleri var. Aynı zamanda market alışverişi için de hızlı market çıkmıştı bir süre öncesinde. Şimdi ben oradan size göstermek amaçlı birkaç alacağım bir şey var. Onları oradan alacağım hızlı market üzerinden. Şimdi sisteme giriş yapıyorum. Burada aynı zamanda hızlı market üzerinde birden fazla market var. İşte Damla var, su olarak, Happy Center var, Snowy var, Gökkuşağı, Altın Market var. Bunlar sürekli değişebiliyor da. Eğer siz bakmak isterseniz diğer marketlerin indirimlerine de bakabilirsiniz. Ben şimdi Altın Market'e bakacağım. Altın Market'ten bir tavuk siparişi vermek istiyorum.
Altın piliç derisiz bonfile aldım. 25 TL. Bir adet sepetime ekledim. Altın piliç but pirzola 24 TL. Onda bir tane sipariş verdim. Sepetime ekledim. Şimdi sepetimin fiyatı normalde 50 TL. 25 TL'de Trendyol üzerinden indirim var. 50 liralık alışverişi. O yüzden alışverişim 25 TL'ye gelmiş oldu. Sepetimi onaylıyorum. Nerede indirim var? Biz onu kaçırmayalım. Evet, siparişlerimi tamamladım. Bilgilerimi de girmiş oldum. Ve onayla diyorum. Siparişimi bu şekilde vereceğim. Dediğim gibi Gönder uygulamasını beğendiğiniz için beğendiğinizden dolayı bu iki yeni uygulamayı size göstermek istedim. Farklı uygulamalar üzerinde değişik indirimler olduğunda bunları sizinle bir sonraki videolarda gene paylaşabilirim. Eğer sizlerin de görmek istediğiniz videolar olursa yorum olarak videoların altına bırakabilirsiniz istediğiniz videolar varsa. Ben şimdi dediğim gibi denemek amaçlı birkaç alışveriş yaptım. Hem birlikte görmüş olduk indirimlerimiz ne şekilde uygulanıyor diye. Siparişimizin alındığı mesajı da geldi. Hem alışverişimizi de sizlerle birlikte yapmış olduk. Geldiğinde alışverişlerimiz o zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, siparişim geldi şimdi Getir'den. Şu konudan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Trendyol'dan da alışveriş yapmıştık ama şöyle bir problem oldu. Öncelikle söyleyeyim, Trendyol bu konuda bence sınıfta kaldı. Biz adresimizi sisteme girmiştik. Hatta size alışveriş yaparken o sırada göstermiştim de söylemiştim de. Fakat adresimizi yazdıktan sonra konum farklı yeri işaretlediğinden dolayı mesafe problemi varmış. Ki çok fazla bir fark da yok aslında, bir sokak iki sokak fark ediyor. Ki o bizden kaynaklanan bir hata da değil. Adresimizi sonuçta doğru girdik. Ondan dolayı siparişimizi iptal ettiler. Biz de tekrardan ikinci bir sipariş yapıp Getir'den tekrar bir alışveriş yaptık. Ve bu sefer Getir'den tekrar 40 liralık alışverişe 30 TL indirimden yararlandık. Fakat ikinci bir kart kullandık. Bir öncekinde benim de şimdi eşimin kartını kullandık. Farklı kartlar olduğunda aynı indirimi uygulayabiliyorsunuz sistem üzerinden. Bu konuda da bilginiz olsun. 80 liralık toplamda alışveriş yaptık. 80 liralık alışverişe de 60 liralık indirim almış olduk. Bu sayede toplam 20 küsür lira ödemiş olduk. Gelen ürünlere bir bakalım. Kıyma siparişi vermiştim.
2 paket kıyma. Namet'in tarihlerine baktım. Tarihlerinde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi onları buzluğuma kaldıracağım zaten. Poşet sesi geliyor ama kusura bakmayın. Getir'den ikinci sipariş olarak siz görmediniz ama ben tavuk siparişi vermiştim. Tavuğum da geldi. Tarihine bakıyorum. Tarihinde de bir sıkıntı yok. Ve onun dışında birkaç abur cubur atıştırmalık aldık kendimize. Hatta şöyle yapalım. Eti Brownie'nin yeni Intense çikolatası çıkmış. Bundan 3 adet aldık. Hem bu sayede tavuk alırken 40 liramız da dolmuş oldu. Hem indirimi de yakaladık. Ve Eti Canga'nın da bu çikolatasını denememiştik. Dayanık sevenlere. Bu da indirimdeydi. Bunları da aldığımızda tavukla birlikte zaten çikolataları 40 liralık bir indirim olmuş oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu alışverişten memnun oldum Getir uygulamasından. Gayet avantajlı bir uygulama oldu ve avantajlı bir alışveriş oldu. Dediğim gibi Ramazan sürecindeyiz. Sizler de alışveriş yapıyorsunuz. Alışveriş yaparken bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Biz iki kart kullandık. İki farklı kart kullandığımızdan dolayı ayrı ayrı indirim kazanmış olduk. Ve toplamda bu kadar ürüne hem kıymam var, iki kutu. 2 kutu kıymam var ve tavuğum var ve atıştırmalıklarım var, çikolatalarım. Toplamda 80 liralık alışverişe 20 lira ödedim. Gayet güzel bir indirim, karlı bir indirim olmuş oldu. Ben memnun kaldım ama fakat Trendyol dediğim gibi bu uygulama sınıfta kaldı. Bence hani çok büyük bir fark değildi adres farklılığı. O yüzden ben de oradan yapmadım. Tekrar Getir'e geldim. Getir uygulamasından yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için de yararlı bir video olmuştur. Sizlere de bir avantaj sağlamış oluruz. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi videomun altına yorum olarak bırakırsanız sizler için farklı uygulamalardan bulduğum indirimleri tekrar bu şekilde alışveriş yaparak hem sizlere göstermiş olurum hem birlikte alışverişimizi yapmış oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.